Herkese merhaba. Bugün sizlere Skoda markasının yenilenen elektrikli modeli Enyaq'ı tanıtacağım. Skoda Enyaq ilk kez 2020 yılında satışa sunuldu ve ardından 2022 yılında Enyaq Coupe versiyonuyla aile büyüdü. Ancak 2025 yılına girdiğimiz şu dönemde artık rakipler çok güçlü ve Enyaq ailesinin de güncellenmesi gerekiyordu. Beklenen adım atıldı ve Skoda Enyaq hem daha modern bir tasarıma hem de daha yüksek verimliliğe kavuştu. Skoda Enyaq'ı ülkemizde satışa sunmamış olsa da model Avrupa'daki yolculuğuna son hızıyla devam ediyor. Skoda'nın en çok satan elektriklisi Volkswagen'in MEB platformu üzerinde yükseliyor. Standart ve kupe versiyonları ile satışta olacak aracın ilk olarak tasarımına baktığımızda markanın yeni tasarım diline geçiş yapan Enyaq çok daha modern bir ön bölüme sahip. Skoda'nın eski ızgarasını geride bırakan model ince bir panjur ve bu panjurun köşelerinde bulunan dört parçalı far takımları ile dikkat çekiyor. Kaputun üstündeki Skoda logosunun yerini de Skoda yazısı almış. Tasarım değişiklikleri Enyaq'ı çok daha aerodinamik bir model yapmış. Skoda'nın verilerine göre Enyaq'ın sürtünme katsayısı 0.245, kupe versiyonun ise 0.225. Bu veriler modeli Skoda ürün gamındaki en aerodinamik model yapmaya yetiyor. Sadece uzunluğunda değişim yaşayan ve 4.66 metre olan modelin boyutları 19 ila 21 inç arasında değişen alaşım jantlarla tercih edilebiliyor. Aracın içine baktığımızda 5 inçlik küçük dijital gösterge paneli yerini koruyor. Skoda bu panele ek olarak artırılmış gerçeklik desteği sunan Head-Up Display seçeneği de listeye eklemiş. Aracın tüm kontrollerinin sağlandığı 13 inç büyüklükteki bilgi eğlence sistemi ise yeni bir yazılım ile güçlendirilmiş durumda. Enyaq'ın standart donanım listesi ise büyümüş. Artık ısıtmalı ön koltuklar ve direksiyon, anahtarsız giriş, 3 bölgeli klima sistemi ve trafik asistanı gibi sistemler standart olarak sunulacak. Park asistanı ise hafıza güncellemesiyle güçlendirilmiş. Enyaq 5 farklı park bölgesini aklında tutarak bu bölgelere otomatik olarak park etmenize olanak sağlayacak. Skoda'nın meşhur akılcı çözümleri Enyaq içerisinde de karşımıza çıkıyor. Kapılarda şemsiyeler, buz kazıyıcı ve çok daha fazlası Enyaq içerisinde de mevcut. Bununla birlikte yeni Kodiaq ve Superb'de tanıştığımız Smart Deal fonksiyonu Enyaq'ta olmayacak. Makyajlı Enyaq ve Enyaq Coupe ilk adımda 60, 85 ve 85X isimli versiyonları ile alınabilecek. 60 isimli giriş versiyonu sadece önden çekiş sunarken toplamda 204 beygir güç üretebilecek. Bu model 59 kWh'lik bir batarya seçeneğiyle geliyor.
Bir üst adımdaki 85 ise yine sadece önden çekiş sunacak olsa da toplamda 285 beygir güç üretebilecek. Bu model aynı zamanda en yüksek batarya hacmi olan 77 kWh'lık pil paketi ile gelecek. 85X isimli versiyonda ise tek değişim çekiş sistemi. Bu versiyon 4 tekerlekten çekiş sunacak. Versiyona göre değişmekle birlikte 431 ile 587 km aralığında sürüş menzili sunuluyor. Makyaj öncesinde menzil 340 ila 565 km aralığındaydı. Modelin artık 175 kW'lık DC hızlı şarj desteği sunduğunu da belirtelim. Enyaq'ın %10 ile 80 arası DC hızlı şarj süresi de 28 dakika. 2025 Skoda Enyaq ailesi 44.000 Euro'dan başlıyor. Arkadaşlar, benim araç ile alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkürler.